Konuş konuş.
Ha, komple arka taraftan buraya komple su aldı.
Tamam.
Akşam sabaha kadar suyun içindeyiz ya.
Yani evin içinde de şu anda su var mı?
Söyle başkana gelsin suyun görsün.
Var var. Ha başka nereye gideceğim?
Yani ben nasıl gelebilirim evin içine?
Gelsene çizmeler ayağına.
Çizmelere gireceğim.
Ağır çizmeler var.
Tamam tamam, hemen geliyorum.
Geç dizime.
Oğlum, bak bütün evlerin önü bütün su aldı. Öyle o saatler suyu içinde.
Evet evet.
Biz böyle ne yapacağız ya? Geçemiyorum, edemiyorum sulardan.
Dalga yaptırma, dalga yaptırma.
Zamanlı
Bak şöyle zilliye bak. Adapazarı Belediyesi görsün böyle zilliyi. Al. Al oğlum. Bunu gönder gitsin böyle.
Hiçbir yardımları yok bize böyle.
Nerede yatacağımız belli değil bu akşam. Ayazda soğukta kaldık.
Olmaz böyle ya.
Tamam.
Şekilde mi geliyoruz abi buraya?
Nereye?
Eyvah buraya.
Yavaş yavaş.
Oraya götüreceğim hadi ya.
Heh.
Arabayla.
Gel. Kenara gel kızım. Gel.
Mutfağa koy sen mutfağa.
Islandım.
Heh. Rezilliğe bak.
Eyvah evin içi. Şu an
Gel yatak odasına mutfağa doğru gel.
Ha içeri gir içeri.
Gel.
hemen baktırıyorum amca, dur.
Oğlum içeri gir.
Hemen gireceğim, içeri gireceğim, bekle dur.
Değil mi?
Buraya nasıl girip çıkıyorsunuz?
Aha çizmelerinin ayağım çizmeleri orada.
Aynen ben de öyle geldim ama.
Ha.
İçeri gir içeri.
Gel mutfağa çek. Rezilliğimize bak. Bu akşam nerede yatacağız? Başkan bunları böyle görsün. Al.
Peki buraya hiç gelen olmadı mı yetkililerden?
Kimse gelmedi ki ilgilenmeye.
Peki haberleri var mı?
Var gelsin şeyler, bidondörcüler geldi.
Tamam. Ne dediler peki yetkililer?
Bir sefer çektiler gittiler.
Peki yapacakları falan söylediler mi?
Yapacaklar mı ne yapacaklar? Ben ne bileyim ne yapacaklarını.
Anladım.
Ne yapacaklar?
Yine buradan böyle bize kanal alsınlar.
Evi komple su var.
Ben yap.
Tamam. Murat buradan böyle mi geçiyorsun Tevfik amca?
Komple amcam komple. Biraz daha geri git.
Lan derin burası, derin.
Suya gömülürsün, dikkat et. Ha.
Anladım. Yani bu şekilde geçiyorsunuz devamlı.
Evet. Evet.
Sen nasıl gireceksin bu eve? Eyvah. Sen nerede kalacaksın bu akşam?
Ben nerede kalacağım belli değil benim.
Teyze sen nasıl çıkacaksın oradan? He?
Bunu sabah
Nasıl çıkacaksın oradan?
Çek oğlum, göster onlara.
Evde mi kaldın? Sen evde mi kaldın orada?
Anlayamıyorum seni.
Orada sen nasıl geçeceksin? Sen nasıl geçeceksin buraya?
Kaldım de kaldım de.
Kaldım desene koca karı.
Oğlum, bak bütün evlerin önü bütün su aldı. Öyle o saatler suyu içinde.
Evet evet.
Biz böyle ne yapacağız ya? Geçemiyorum, edemiyorum sulardan.
Dalga yaptırma, dalga yaptırma.
Yine buradan böyle bize kanal alsınlar.
Evi komple su var.
Kanalizasyonu çek, gel gel. Sen oraya değil, gel gel. Sen bir gel gel gel.
İleri taraf.
Bir yerin arasından anlat. Ölmüşsünüz ki.
Abi Kemal.